Merhabalar herkese, yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, Euro yükselmeye devam ediyor. Euro'nun dünyadaki değeri artmaya devam ediyor. Hatırlarsanız bundan 3-4 hafta önce dolar çökecek, Euro patlayacak demiştik. Tabii ki de buradaki kastımız hani doların dünyadaki değerinin azalması, Euro'nun artmasıydı. Yani Euro'nun dolar karşısında değerlenmesiydi arkadaşlar. Burada şunu altını çizmek istiyorum. Buradaki doların dünyadaki değerinden bahsediyoruz. Yani para birimleri karşısındaki değerinden değil arkadaşlar. Yani dolar TL, dolar Meksika pesosu, dolar Rus rublesi, dolar Brezilya reali, bunlardan bahsetmiyoruz. Doların dünyadaki değerinden bahsediyoruz. Yani dolar endeksinden bahsediyoruz arkadaşlar. Yani euro dolar paritesinden bahsediyoruz. Tabii ki de dolar endeksi dünyada değerleniyorsa diğer para birimleri karşısında da değerlenebilir. Ama unutmayın ki dolar TL, dolar Rus rublesi, dolar Meksika pesosu, yani doların diğer para birimleri karşısındaki durum arkadaşlar genellikle o ülkenin iç dinamikleriyle alakalıdır. Şimdi Euro dolar paritesi beklentimiz dahilinde ilerlemeye devam ediyor. Haziran ayında sizlere şöyle bir tweet atmıştım ve videoda çekmiştim. Euro doların güçlendiğini belirttim. 1.13.40'a geldik demiştik. Bu parite şu an 1.13.40'larda, ne zaman 1.14.50 üzeri aylık kapanış alırız, 1.20.50'lere kadar soluksuz gider demişiz. Bir gün hatırlarız demişiz. Ve şu an arkadaşlar bunu yaşıyoruz. Euro dolar paritesi 1.19.20'lere kadar çıktı. Tabii ki bunun da ülkede Euro TL'ye etkileri de oldu. Neredeyse 8.30'a kadar çıkışlar yaşadık. Peki Euro değerlenmeye devam edecek mi? Öncelikle mevcut durumu iyi okuyabilmek lazım. Sonra da teknik açıdan durumuna bakacağız arkadaşlar. Şu an baktığımızda Fed sınırsız parasal gevşemeye devam ediyor. Yani dolar basmaya devam ediyor arkadaşlar. Haziran ayında neredeyse 2.3 trilyon dolar bastı. Temmuz ayında işte son Fed toplantısından sonra 1 trilyon dolar daha teşvik paketi hazırlandı, açıklandı. Yani dolar basımına son hız devam ediliyor. Piyasada bir şey çoksa, yani dolar çoksa onun değeri azalır. Piyasada bir şey azsa onun değeri çoğalır arkadaşlar. Şu an piyasada dolar çoğaldığı için, Fed para bastığı için doların değeri azalmaya devam ediyor. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bakın, Federal Rezerv likidite önlemleri artırdıktan sonra dolar zayıfladı deniyor. Yani dolar bastığı için dolar değer kaybetmeye devam ediyor. Şimdi doların değerlenmesi için arkadaşlar Fed'in öncelikle faizleri sıfırın üzerine çıkarması lazım. Yani faiz artırmaya başlaması lazım. Dünyadan dolar çekmesi lazım. Dolar basımına da son vermesi lazım. Fed'den şu anlık böyle bir açıklama gelmedi. Koronavirüs iyice yayılmaya devam ediyor. Virüs yayıldıkça ekonomiyi iyileştirmek adına piyasaya para pompalamaya, para basmaya devam ediyorlar. Yani bu durumda arkadaşlar Euro dolar paritesinin şöyle teknik durumuna da bakarsak son olarak Zirve rakam olarak 1.19.10, 1.19.20 gibi rakamlar görülmüş durumda. Şöyle saatlikten baktığımızda 1.19.10'lara kadar çıkış gelmiş durumda. Şöyle baktığımız zaman kısa vadede bir miktar zayıflama evet var. Özellikle haftayı da 1.17.75'ten kapatmış. Tabii ki Avrupa'da da işler yolunda gitmiyor ama dolar şu an dünyada çokça olduğu için, basıldığı için Euro da değerleniyor karşısında. Yani bu zayıflamadan sonra aslında şöyle 1.16.20'lere kadar geri çekilmeler olabilir. Hatta oranın altını bir miktar daha ihlal edebilir. Nereye kadar? Şöyle 1.15.80'lere kadar. Ben kendi kişisel düşüncem arkadaşlar. Buralarda tekrardan destek bulup bakın buralara illaki satış yiyecek demiyorum. Hani buralara kadar satış yese bile şu an bir miktar zayıflamış. Dolar endeks dünyada tepki veriyor. 1.16.20, 1.15.80 buralardan tekrar destek bulup 1.20-20'lere kadar çıkışlar görebiliriz ilerleyen dönemde. Şöyle aylık grafiğe baktığımızda arkadaşlar yıllardan beri Euro dolar paritesi neredeyse 2008 yılından beri bir düşüş trendi içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Yani baktığımız zaman aslında şöyle bir düşüş kanalı. Tabii ki de bu düşüş kanalı sonsuza kadar devam etmeyecek. Ama şöyle de bir durum var. Bakın Euro dolar paritesinde aslında şuradaki yani 2000'li yıllardan itibaren oluşturduğu destek hattından tekrardan döndü. Bu rakamlardan şöyle baktığımız zaman bu kanal içerisindeki ve bu trend çizgisi arasındaki mesafe daralmaya başladı. Yani en geç 2-3 ay içerisinde bu kanal bir yöne doğru kırılmak zorunda. Mevcut duruma baktığımızda Fed para basmaya devam ediyor. Faizler sıfırda. Ben bu kanalın yukarı yönlü kırılmasını kişisel düşüncem olarak bekliyorum arkadaşlar. Ve 1.20-20 üzerinde kapanışlar alacağız. Bunu ne zaman alırız? Tarih olarak vermek zor. Ve bundan sonra asıl yükseliş, sert yükseliş başlayabilir. Nerelere kadar? 1.35, 1.40'lara kadar Euro dolar paritesinde orta ve uzun vadede hedef olarak gelebilir arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Bakın çok fazla hareket alanı kalmadı. Yani buranın kısa zaman içerisinde kırılması lazım. En fazla 2-3 ay gibi bir süre sürebilir. Daha sonra 1.40'lara kadar yükselişin devamını bekliyorum ben Euro dolar paritesinde arkadaşlar. Peki bunun Euro TL'ye etkileri ne olacak? Hemen şöyle. Bu arada şöyle bir şeylere bakmak istiyorum. MACD tarafı bakın aylıklarda çok güzel bir şekilde ala döndü arkadaşlar. Yani geri çekilmeler olsa da aylık grafikler al yaktı. RSI tarafına baktığımızda bakın diplerden dönüş Çok güzel sağlandı. Yani burada ilerleyen aylarda 70'lerin üzerine bir hareket görebiliriz. Yani şu anlık Euro için olumlu senaryo devam etmekte. Benim beklentim de yukarı yönlü hareketin devam etmesi. Şimdi Euro TL peki bu süreçte ne yönde ilerleyebilir? Şimdi tabii Euro'nun dünyadaki bir değeri var. Bir de arkadaşlar TL'nin değeri var. Yani Euro TL bununla alakalı. Şimdi Euro dolar paritesinde yukarı yönlü orta ve uzun vadeli beklentimiz devam ediyor. Yani Euro TL'de ilerleyen zamanlarda yukarı yönlü ivme hızlanarak devam edebilir. Yani geldiğimiz noktada aslında Mart ayında neredeyse 6.60'lardaymışız. Şu an 8.30'lara kadar çıktık. Hani şöyle bir destek hattı arayacak olursak 7.98 ilk destek hattımız. Hatta 8.20'lerde de bir destek hattımız olması lazım. 8.18'lerde. Yani 8.18 8. Bu aralığı bundan sonra destek yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonra 8.50 ve 8.70'lere kadar yükselişin devamını ben bekliyorum. Yani 8 ile 8.20 arası bundan sonraki süreçte dip noktalar olabilir ve yükseliş arkadaşlar bundan sonra ilerleyen dönemlerde 8.50, 8.70 hatta 9.20'lere kadar uzanabilir. Şöyle RSI tarafına baktığımızda gayet pozitif, aşırı alım bölgesinde. Zirve gelirken arkadaşlar şu soru çok fazla geliyor. Yani aşırı alım bölgesinde buradan düşüş gelmez mi? Dikkat ederseniz yeni rekorlar, yeni tepeler arkadaşlar genellikle RSI aşırı alım bölgesindeyken gelir. Yani burada fiyatların dalgalanması demek belirli bir süre daha yeni tepelerin gelmesi demek. Şöyle 4 saatlikten bakacağım. Bakın burada bir miktar zayıflama var. Euro dolar paritesinde de zayıflama vardı. Şöyle MACD tarafı da 4 saatliklerde sata dönmüş ama dediğim gibi 8-8-20 aralığı bundan sonraki süreçte dip olarak karşımıza çıkabilir. Ha ihlal olursa 7.80'ler var ama buralarda dip bulup 8.50, 8.70, 9.20'lere kadar hareketin devamını ben bekliyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Video mutlaka beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.